Karşınızda yüzde yüz elektrikli modeliyle Fiat Grande Panda. Arkadaşlar bu araç kırk dört kilovatlık bir bataryayla geliyor ve üç yüz yirmi kilometrelik bir menzile sahip. Kasım ayı itibariyle de bu aracı bir milyon dört yüz elli bin T L'ye veriyorlar. Yan tarafta iki yüz beş elli beş on yedi Goodyear jant lastiğimiz var. Kapılardaki kabartmalı panda yazıları da oldukça dikkat çekici. İçerisine baktığımızda kapılardaki Fiat kabartmaları yine dikkatimizi çekiyor. Çok renkli bir iç mekan var ama tavan döşemesinin siyah oluşunu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Üst tarafta sert plastikler var. Direksiyonumuz deri. Orta tarafta kumaş bir kol dayamamız var. Kol dayamanın altında bir de bardaklık görüyoruz arkadaşlar. Torpidoya baktığımızda yeterli sayılabilecek bir torpidosu var. Üst tarafta ekmekliği andıran bir saklama gözü. Burası da çok tatlı olmuş açıkçası. Aracın arkasının görünüşü de önden bu şekilde arkadaşlar. Bu aracı aldığınızda gerçekten dikkatlerin üzerinizde olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar aracın boyutu tam dört metre. Bu segment için kısa sayılabilir. Bu yüzden arkasının çok ciddi bir genişliğe sahip olacağını düşünmüyorum ama fena bir iç mekan yok aslında. Bir kol dayama, bir havalandırma, bir tutamaç maalesef bulamadım. Arkaya geldiğimizde yine kabartmalı Fiat ve Panda yazılarımız gerçekten çok şık duruyorlar. Çok tarz olmuş araba. üç yüz altmış bir litrelik bir bagajımız var. Elektrikli değil maalesef ama yeterli bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Peki sen bu segmente, bu fiyata Fiat Grande Panda alır mıydın?